Evet, magnolyalarımızı hazırladık. Servis etmek için. Şimdi buzdolabına koyacağız. Soğusunlar. Ondan sonra afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüzde tatlı var. Yemek yapmayacağız bugün. Tatlı yapacağız. Tatlımız MAGNOLİA tatlısı yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz: muhallebisi için 1 litre sütümüz var. 3 yemek kaşığı unumuz, 2 yemek kaşığı nişastamız var. 1 su bardağı şekerimiz var. 2 adet yumurta sarısı, 1 paket sıvı krema, 1 paket de vanilya kullanacağız. Arası için de işte bebe bisküvimiz var. Çilek kullanacağız, fındık kullanacağız. Önce muhallebisini yapmaya başlayalım. Muhallebisini yaparken önce sütümüzü tenceremize dökelim. 1 litre süt kullanacağız. Daha sonra sütümüzün içine nişastamızı dökelim. Unumuzu dökelim. Şekerimizi dökelim. Ve yumurtamızı dökelim. Ondan sonra güzelce karıştıralım bunları. Evet. Güzelce mikserle karıştıralım.
Şimdi muhallebi için gerekli malzemeleri tenceremize koyduk. Mikserle de karıştırdık güzel bir şekilde. Şimdi ocağa gidiyoruz. Muhallebimizi koyduk. Karıştıra karıştıra onu pişireceğiz. O pişerken biz de bisküvilerimizi ve fındığımızı rondodan geçirelim. Evet, muhallebimiz piştikçe koyulaşmaya başladı. Bakın. Evet, şimdi göz göz olmaya başladı muhallebimiz. Biraz daha bekletelim, 5-10 saniye daha. Evet, muhallebimizde bu hareketler olmaya başladığında ocağımızı kapatıyoruz. Soğumaya alıyoruz. Şimdi muhallebimiz göz göz oldu. Pişirmeye başladığımızda göz göz olmaya başlayınca ocağımızın altını kapattık. Bir paket vanilyamız var. Onu içine döküyoruz. Vanilyamızı döktük içine. Daha sonra karıştıralım.
Evet, şimdi soğumaya aldık. Soğuduktan sonra kaplarına meyvelerimizle birlikte süsleyerek dökeceğiz. Muhallebimiz soğurken işte yavaş yavaş çileklerimizden başlayabiliriz. Evet, çileklerimizi uzunlamasına bardağımızın altına süslemek için kesip hazırlıyoruz. Şöyle. Muhallebimizi soğumaya bıraktığımızda zaman zaman karıştırıyoruz böyle. Üzeri kabuk bağlamasın diye. Katman oluşuyor sonra donuyor üzeri. Kaymaklaşıyor. O yüzden ara sıra karıştırıyoruz. Hem soğuması daha çabuk oluyor hem de kabuk oluşmuyor üzerine. Evet. Şimdi arkadaşlar bayağı bir soğudu muhallebimiz. İçine kremamız var. Bir paket kremamızı boşaltıyoruz. Kremamızı boşalttıktan sonra güzelce karıştırıyoruz muhallebimizi tekrar. İyice birbirlerine yediriyoruz.
Şimdi masaya geçelim. Tabaklarımızı servis edelim, süsleyelim. Şimdi kaplarımıza çileklerimizi yerleştirelim. Evet. Buna da yerleştirelim. Evet. Kaplarımıza çileklerimizi yerleştirdik. Ondan sonra muhallebisinden koyalım. Buna da koyalım muhallebi. Evet, muhallebimizi koyduk. Şimdi bebe bisküvisinden koyuyoruz. Şimdi de fındığımızdan koyuyoruz. Evet. Şimdi de tekrar biraz daha muhallebi koyup son katmanımızı oluşturuyoruz. Evet. Şimdi de Üzerine de fıstık ezmesi, Antep fıstığı döktük. Bir tane de çileğimiz var. Evet. Bir tanesi hazır. Şimdi diğerini hazırlayalım. Üzerine de fıstığını atalım. Evet. Çileğimizi de koyalım. Ve tamam. Evet. Magnolialarımızı hazırladık. Servis etmek için. Şimdi buzdolabına koyacağız. Soğusunlar. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.